Şu anda Zafer Partisi Türkiye'nin altmış iki ilinde örgütlenmiş durumda. Kongremiz gerçekleşene kadar seksen bir ilde örgütlenmemizi tamamlamış olacağız. Zafer Partisi'nin dokuz ay önce kurulmasından bugüne Türk siyasetinde dengeler köklü şekilde değişmiştir. İki cepheye bölünmüş, Cumhur İttifakı ve Ak Millet İttifakı şeklinde iki cepheye bölünmüş Türk siyaseti yeniden yapılanmaktadır. Türk halkının gerçek sorunlarını gündeme getirmeyen bu iki cepheli Hacivat Karagöz oyununu Zafer Partisi her iki ittifakın da içinde yer almayarak ve Türk halkının gerçek sorunlarını dile getirerek bozmuştur ve bozmaya devam edecektir. Bundan birkaç gün önce yapılan en kapsamlı araştırmalardan birisinin ortaya koyduğu sonuç, Zafer Partisi'nin oy oranının yüzde yedi nokta dört olduğudur. Bu sonuç bizi hiç şaşırtmadı. Çünkü Zafer Partisi'nin nasıl bir destek aldığını ve bu desteğin nasıl her geçen gün daha da büyüdüğünü biliyoruz. Gerek saray gerek sarı muhalefet ülkemizin en büyük sorunu olan on milyon sığınmacı ve kaçak konusunda gönüllü giderler, giderlerse giderler şeklinde mırın kırın ederken Türk milletinin iradesini bir tek Zafer Partisi güçlü bir şekilde gündeme taşımaktadır ve geldikleri gibi gidecekler, gerekirse zorla diyerek Türk halkının Türk halkının talebini, arzusunu, isteğini siyasette temsil etmektedir. Haziran iki bin yirmi üçte yapılacak seçimler bir referandum olacaktır. on milyon sığınmacı ve kaçağın vatanlarına dönmelerini isteyen seçmen Zafer Partisi'ne oy verecektir. Kalsınlar bir zararı yok diye düşünen seçmen varsa onlar da İster saray rejimine, ister sarı muhalefete versinler fark etmez. Çünkü diğer partiler Zafer Partisi dışında hepsi sığınmacıların ve kaçakların Türkiye'de kalması için çalışmaktadır. Herhangi bir partiyle ittifak Zafer Partisi'nin gündeminde yok. Daha seçimlere bir sene süre var. Bu bir sene içerisinde siyasette hangi gelişmeler olur onları henüz bilmiyoruz ama gündemimiz tek başımıza seçime girmek üzere. Arkaya dönüp bakın, arkada Zafer Turizmi göreceksiniz karayoluyla, e, deniz yoluyla. Vapuru buraya getiremedik tabii. Ama e, şunu ifade edelim. Arkadaşlar, Türkiye Luna Park değil, tatil köyü de değil. Türkiye Türk milletinin vatanı. on milyon sığınmacı içeride besliyoruz. üç milyon sığınmacı da Suriye'nin kuzeyinde besliyoruz. on üç milyon. Bunun bedelini Türk halkı ödüyor. Bu yanlış politika sürdürüldüğü takdirde ne ekonomik krizi aşabiliriz, ne bundan sonra çıkacak daha kötü olayları engelleyebiliriz ve hatta Türkiye'nin sürüklenmek istediği, Irak ve Suriye'den sonra sürüklenmek istediği iç savaşı engelleyebiliriz. Onun için biz şaka yapmıyoruz. Durumun ne kadar ciddi olduğunun, Türkiye'nin geleceğinin ne kadar karanlık olduğunun eğer sığınmacı ve kaçaklar kalırsa farkındayız. Buna da izin vermeyeceğiz. Çocuklarımıza bir iç savaş yaşatmayacağız. Hepsini yollayacağız. Ve bu konuda da ulusal ve uluslararası hukuktan kaynaklanan bütün haklarımızı kullanacağız. Yollayamazsınız diyenler ya hainlerdir ya salaklardır. Bu, bunların çok azı Türkiye'de iş sahibi. Bu çok azın da çok azı vergi veriyor. Ve vatandaşlık verilenlerin çoğuna sahte belgelerle vatandaşlık veriliyor. Onun için bunların hepsini iptal edeceğiz. Hepsini iptal edeceğiz. İsviçre geri yolluyor mu? Almanya geri yolluyor mu? Danimarka geri yolluyor mu? Yolluyorlar. Kimse bizden on milyon insanı burada misafir etmemizi bekleyemez. Zafer Partisi iktidara geldiği günden bir ay sonra hiçbir adım atmasak bile iki milyon kendiliğinden geri döner. Ama biz hangi adımı nasıl atacağımızı öyle bir hesapladık ki sosyal yardımları durduracağız.
Ekonomik desteği keseceğiz. Hastaneye gittikleri zaman hastanede Türkler gibi para ödeyecekler. Eczaneye gittikleri zaman eczanede Türkler gibi para ödeyecekler. Ve bugün doğalgaz için, elektrik için yardım alıyorlar. Onları keseceğiz. Türk halkı ödüyor çünkü bunları. Bunları yaptığımız zaman zaten artık Türkiye'de kalmanın ağır bir maliyet olduğu anlaşılacak. Ondan sonra da sınırdan başlayarak, yani sınır illerimizden başlayarak geri dönüş sürecini şekillendireceğiz. İçiniz rahat olsun. Zafer Turizm tek istikamete gidecek, bırakacak ve boş gelecek. Ama Türkiye'den yurt dışına gitmiş evlatlarımızı da Türkiye'ye geri getireceğiz. Biz sadece bir sloganla yola çıkmıyoruz. Türkiye'de dört büyük kriz var ve bu dört büyük krize cevap verecek kapsamlı bir eylem programımız var. yüz doksan yedi başlıktan oluşan. Bu yüz doksan yedi başlığı da nasıl hayata geçireceğimizi planladık. Bunu da açıkladık ama siz duymadınız. Ama sadece siz duymadınız. Türkiye'de çoğu insan duymadı. Sebep? Çünkü yaygın medyada Zafer Partisi'ne karşı büyük bir ambargo var. Ancak biz de bu ambargoyu aşmak ve Türkiye'nin dile getirilmeyen en ağır sorunu olan sığınmacı ve kaçak sorunuyla başlamayı tercih ettik. Şimdi herkes biliyor ki Türkiye'de Zafer Partisi bunları yollama kararında ve programı var. Bunu öğrettik. Doğru mu? Evet. Peki diğer partilere sorduğunuzda hangi politikanız var, ekonomiyi nasıl düzelteceksiniz diye soruyorsunuz. Nebati gözlerimin içine bak diyor. Kılıçdaroğlu'na soruyorsunuz, Babacan hazırlıyor diyor. Demek ki Zafer Partisi'nin en azından bir tane sağlam programını Türk halkı duydu. Şimdi sıra ikinciye geldi, ikinciyi açıklıyoruz. O da tarımda kendi kendisini yeterli beslemede yeterli Türkiye modelini nasıl kuracağımızı ve gıda tedarik zincirindeki büyük tehlikeyi nasıl aşacağımızı anlatmaya başladık. Birkaç ay sonra bize şöyle soracaksınız. Tamam, sığınmacıları yollayacaksınız. Tarımla da ilgili ne yapacağınızı anladık. Peki sanayi ile ilgili ne yapacaksınız sorusunu sorduğunuzda o zaman da sanayi ile ilgili planlarımızı anlatmaya başlayacağız. Teşekkürler.
Ümit nerede? Gençlik orada. Ümit nerede? Gençlik orada.
Evet. Hadi Bismillahirrahmanirrahim. Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Evet.